Görünmez senin gölgen, konuşansın bu dilden. Görünmez senin gölgen, konuşansın bu dilden. Ayrılamam ben senden, ey canların cananı. Ayrılamam ben senden, ey canların cananı. Ey canların cananı, ey canların cananı. Sesin bana duyurdun, zikret diye buyurdun. Olmazları oldurdun, ey canların cananı. Olmazları oldurdun, ey canların cananı. Olmazları oldurdun, ey canların cananı. Gizli değil ayansın, tartılmayan ummansın. Kulağımdan duyansın, ey canların cananı. Kulağımdan duyansın, ey canların cananı. Ey canların cananı, ey canların cananı. Kalmadın bana nihan, gönlümdesin her zaman. Haber verensin ruhtan, ey canların cananı. Haber verensin ruhtan, ey canların cananı. Ey canların cananı, ey canların cananı.
Deva oldun derdime, nur indirdin kalbime. Söylersin hoş kelime, ey canların cananı. Söylersin hoş kelime, ey canların cananı. Ey canların cananı, ey canların cananı. Verirsin hep ziyafet, korkmam kopsa kıyamet. Hoştur senle muhabbet, ey canların cananı. Hoştur senle muhabbet, ey canların cananı. Ey canların cananı, ey canların cananı. Rahmet eden Rahmanım, Erdinç senin sevdalın. Rahmet eden Rahmanım, Erdinç senin sevdalın. Çoktur lütfun ikramın, ey canların cananı. Çoktur lütfun ikramın, ey canların cananı. Ey canların cananı, ey canların cananı. Hu.